Bugün yumuşacık sünger gibi bir pandispanya tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi üzerine bastırıyorum. Ona rağmen hiçbir şekilde çökme, sönme olmuyor. Bu tarif en kolay, en rahat yapabileceğiniz tariftir. 3 yumurtaya 3 kaşık şeker ekleyerek başlıyoruz. Bunu daha fazla yumurtayla yapmak isterseniz yumurta sayısı kadar şeker ve bir fazlası kadar un koymanız gerekiyor. Çırpılması çok önemli. Bembeyaz olana kadar çırpılması lazım. Yoksa istediğimiz gibi kabarmaz. Yumurta ve şekerin kıvamı bu şekilde olduğunda artık kuru malzemeleri eklemeye başlayabiliriz. Zaten çok az malzememiz var. Şimdi 4 kaşık un ekleyeceğiz. 3 yumurtaya bir fazlası 4 kaşık un şeklinde. Önce 2 tane kaşıkla başlıyoruz. Düşük devirde çırpalım. 2 kaşık undan sonra hamur kabartma tozunu ekledim. Şimdi 2 kaşık daha un ekleyeceğim. Evet. Ve üzerine de şekerli vanilin bir paket yeterli. Bu esnada çok yavaş çırpmamız gerekiyor. Çünkü kuru malzemeler çırpıldığında kabarmasını etkileyecektir. Bu şekilde kalan kısmını hatta spatula ile tamamlıyorum. Saat yönünde aşağıdan yukarıya söndürmeden yavaş yavaş çırpalım. Şimdi koyacağımız kalıbı bir çatalın ucuna donmuş tereyağını saplayarak şöyle gördüğünüz gibi kenarlarında gezdirdim. Kekin kıvamı bu şekilde olacak hamurun. Eğer böyleyse sizinki de çok güzel şekilde kabaracaktır. Evet, pişti. 170 derecede pişiriyoruz. Fan ayarlı fırında önceden ısıtılmış olmalı. Ters çeviriyorum çıkarır çıkarmaz. Telin üzerinde soğuyana kadar beklettim. Soğuduktan sonra elimin değeceği kadar sıcaklığa geldikten sonra bakın hiçbir şekilde sönmedi. Tamamen eşit şekilde kabardı. Yaklaşık 20 dakika kadar pişti. Fırından fırına fark edeceği için siz ilk 20 dakika fırının kapağını açmadan daha sonrasında da kürdan testi yaparak fırından çıkarabilirsiniz. Çok fazla pişmesini önermiyorum. Gördüğünüz gibi istediğim gibi dilimliyorum. Yumuşacık, çok güzel, en kolay tarifi olan kek budur. Güvenle yapabilirsiniz. Umarım siz de yapar sevdiklerinizle paylaşırsınız. Afiyet olsun.